En büyük hastalık diyor ya üstadımız, asıl musibet ve muzır musibet dine gelen musibettir. Yine şeyde var 8. devada. Nasıl diyor onu? Günahlar hayatı ebediyede daimi hastalıklardır. Şimdi o hastalıklar nelerdir yani? Mesela üzerimize bir çamur sıçrasa, toz sıçrasa yani öyle gezemiyoruz değil mi? Utanıyoruz yani hemen onu temizlemeye, düzeltmeye, yıkamaya çalışıyoruz. Peki kalbimize, ruhumuza giren gurur, kibir, riyakarlık, enaniyet gibi öyle pislikler var ki onlar hatırımıza gelmiyor yani. Halbuki yani bizim ebedi hayatımıza zarar veren onlar. Çünkü yani diyor zerre kibir olsa diyor bir insanın kalbinde cennete giremez diyor Peygamber Efendimiz. Onun için yani en dehşetlisi bu ama şu dünya hayatı ve şu medeniyet bize onları göstermiyor. Asıl mesele dış hijyeni. Güzel giyinelim, güzel temiz olalım, işte kokmayalım. Yani nazarı ona, evet o da mühim. Ama ondan çok daha mühim olanı var. Günahlar, kötü hasletler, bid'alar manevi kirlerden olduklarını unutmamalıyız. Yani o belki de insanların en çok bu asırda yani zafiyet noktası o. Onun için yani imanın inkişafı, yani biz nurlarla meşgul oldukça farkında olmasak bile kalbimizi temizliyor, ruhumuzu temizliyor. Üstadımız takvayı anlatırken İşaretül İcaz'da birinci sırada şirkten takva diyor. Hani bize yani böyle dindar bir insana sorsan ki takva nedir? Söyleyeceği cevap şudur: günahlardan içtinab etmek. Hani biraz daha böyle ilmi olan diyecek ki takva Allah'tan korkmaktır. Biraz daha ileri olan diyecek ki Allah'ın emirlerine itaat, yasaklarından içtinaptır diyecek. Ama üstad takvayı üç mertebede sayıyor. Şirkten takva, masiyetten takva, masivaullah'tan takva diyor. Şimdi bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de ilk geldiği zaman putlara saldırmış mı? Putları kırmış mı Resulullah? Yok. Kabe 360 tane put var içinde. Dışındakiler hariç. Resulullah hiç put kırmamış. Onlara da hücum da etmemiş. Kalplerdeki putları kırmış. Ne o? Bütün şirke ait şeyleri. Yani diyor üstad, yoksa Allah birdir der ama eşyaya, tabiata diyor taksim eder diyor, değil mi?
Bu hakiki tevhid değil. Hakiki tevhid nedir? Evet, la ilahe illallah inanıyor ama kainattaki her şey Allah'ın mahlukudur. Onun emrindedir. Onun izni olmadan hiçbir şey hareket edemez yani. Her şeyin sahibi odur. Ne diyor onu? Esmayı Kur'an'ın diyor. Kur'an-ı Azimüşşan'ın tarif ettiği veçile bütün kainatı ihata eden Esma-i İlahi'nin tecellisiyle bakmak yani. Hakiki tevhid o. İşte o tevhid olmayınca kalpten şirkler temizlenmeyince masiyetlere sıra gelmiyor. Zaten en büyük masiyet şirktir. Ve bu asırda insanlar kalplerine baksalar yani şirk var yani. Hemen herkeste var yani. Yani üstadımız biliyorsunuz hani İstanbul'a gitmiş Şekerci Hanı'nda her suale cevap verilir, her müşkil halledilir, sual sorulmaz. Üstada matematikten, kimyadan, fizikten, ilmi kelamdan, akaidden öyle sorular sormuş. Üstad hepsine isabetli cevaplar vermiş. Şimdi üstadda öyle bir ilim var ki her ilme ait bilgisi var üstadın. Peki kitap yazma üstadımız hani değil mi inayetiyle yazdırılıyor da hani zahir nazarda. Üstad ne üzerine kitap yazmış? Sadece iman hakikatları. Kur'an'ın imani ayetlerini tefsir etmiş. Neden? Çünkü bu asrın ihtiyacı bu. Herkesin kalbinde, ruhunda sorular, şüpheler, vesveseler var. Bir de her bir günah içinde küfre giden bir yol var diyor. Günahlar da bu asır kadar insanları böyle abluka ettiği hiçbir asır yok. Bak mesela bundan 20-30 sene evvel dindar bir insan evine televizyon koymuyordu, çoluk çocuğunu kurtarıyordu. Abi şimdi ledler var, bilgisayarlar var, cep telefonları var. Yani her yere girdi yani. Girmediği bir yer kalmadı. Camide bile bazen yani öyle namaz kılarken kemençe çalıyor. <laughs> Laz olanlar böyle bir titriyorlar <laughs> yani. Hani kemençe eşliğinde <laughs> namaz. Yani her tarafa girmiş yani. Hani latifesi bu ya. Her bir günah bu asırda kolaylaşmış. Demek böyle bir cazibesi var yani. Çünkü kardeşler hani 5. şua hatırlarsınız orada bir cümle var. Ne diyor? Fitne-i ahir zaman öyle dehşetlidir ki kimse nefsine hakim olamaz. Bak böyle bir asır. Bak Üstad da o fitneye cazibedar sıfatını takmış. Cazibedar nedir? Çekici. Bir yerde de mıknatıs gibi diyor Üstad. Hani böyle demir tozları vardır burada, böyle mıknatısı yaklar, böyle önce bir titremeye başlarlar. Sonra böyle Bu fitneler de böyle. Çünkü en zayıf damarı tutmuş. Ne o? Kadınla erkeğin arasındaki perdeyi yırtmış. Çünkü insanın en zayıf damarı odur. Bakın biz mesela sabah ve akşam namazından sonra ecirna dualar yapıyoruz ya. Orada bakıyorsun dünyadan Allah'a sığınmak bir kere, işte efendim cehennemden Allah'a sığınmak bir kere. Kadına geliyor iş. Fitnetin nisa, belain nisa, ne vardı bir de? Şerrin nisa. Aslında bir de dört varmış. Hudatin nisa. Kadınların hilesinden. Sonra Üstad demiş ki nur talebesi hanımlar incinmesin. Hani şer, fitne, bela deyince kötü kadınlar anlaşılıyor ya. Huda deyince bütün kadınlara değişmiş. Üstad demiş nur talebesi hanımlar incinmesin diye Üstad onu kaldırmış ya. Dört kere bak kadından, cehennemden bir kere, kabir azabından bir kere, kadından. Çünkü üstadımız diyor gençlik rehberinde var. Fitne-i ahir zamanın mahiyeti bana göründü. O fitne kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyor. Dehşetli bıçaklarıyla, çıplak ayaklarıyla ehli imanın diyor kalplerini yaralıyor, bir kısmını öldürüyor diyor. Böyle bir asır abi. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza etsin yani. Onun için ben kardeşleri de okula giderken diyorum ya kardeşler okula giderken melek gibi gidiyorsunuz. Bir geliyorsunuz böyle bakıyorum yani yüzleri. Diyorum kardeşler hemen zımparalama işi. Hemen Risale okuyarak zımparalayın gözlerinizi. Cevşen okuyup zımparalayın. Kur'an okuyup zımparalayın yani. İlla bir şey oluyor yani. Ne kadar dikkat etsen de gözün kayıyor, şey yapıyor yani. Onun için zımparalama. Onun için akşam işten mi geldik eve? Hemen zımparalayacağız abi. Hemen okuyacağız. 3-5 sayfa böyle. Oh elhamdülillah. Bir de derse gittik mi? Cilayı da çektik üzerine. Oh bal kaymak. Evet abi.